Bazen yıllarca kapıları çalarsınız ama hiçbiri açılmaz. Ben de büyük markalara, insan kaynaklarına defalarca ulaştım ama hiç dönüş alamadım. Ben Gizem, polimerkil küpeler ve aksesuarlar tasarlıyorum. İsteğe özel mumlar üretiyorum. Hem perakende hem toptan üretim yapıyorum ve bu işin eğitimini de veriyorum. Ürün skalam geniş ve her birini özenle hazırlıyorum. Uzun zamandır markamı büyütmek için çalışıyorum, öğreniyorum, deniyorum ve üretiyorum. Ama bir şey fark ettim. Biz küçük işletmelerin sesi o büyük kalabalığın içinde kolayca kayboluyor. İşte bu yüzden bugün size sesleniyorum. Benden alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Ama ürünlerimi beğenebilecek bir butik, konsept mağaza, işletme sahibi ya da tasarımla ilgilenen birine bu videoyu iletebilirsiniz. Belki toptan üretim arayanlara veya eğitim almak isteyenlere ulaşmam için bir köprü olursunuz. Ben markamı daha ileri taşımak için çalışıyorum. Belki siz de sesimin daha uzağa gitmesine yardımcı olursunuz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum.